Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, sonunda beklediğimiz özel sandık geldi. yirmi beşinde gelecek demiştik. Bunun incelemesine bir bakacağız. Neler var neler yok. Hangi setleri beğendiniz, hangileri sizde var, yorumlara yazın veyahut da neler çıkarttınız onları da yazarsanız sevinirim. Ayrıca ayın yirmi yedisinde gelmesi beklenen bir nihai set var. Onun da incelemesini bugünkü videomuzda yapacağız. Ayrıca arkadaşlar ondan sonra da bir WoW maçı olacak. İsteyen arkadaşlar sonradan da WoW maçını izleyebilirler. Bu arada dünkü videomuzda bedava U C etkinliği vardı. Son on günü falan kaldı arkadaşlar. Etkinliğe katılmanızı tavsiye ederim. Eğer U C kazanma şansı yakalamak istiyorsanız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdi hemen şöyle bir tabii ne yapıyoruz? Sandık kısmına bir gelelim. Özel sandık. Abi setler baba setler. Tabii hepimizin beklediği cehennem sürücüsü, tabiri caizse dikenli kask geldi arkadaşlar. Şuradan ayrıntılarına bakarsak çıkma şansları sıfır nokta sekiz. Yani en düşük şans onlar zaten. Ama tabii yine şurada banlama sistemi yapabilirsiniz duruma göre arkadaşlar. Biraz daha şansını arttırabilirsiniz. elli kere açtığınızda da buradan da garanti bir şeyler çıkartıyor. Ayrıca burada da on beşte destansı amblem, yirmi beşte de materyal veriyor arkadaşlar. Şimdi setlerimize bakalım şöyle. Vampir seti gelmiş. Şu şeyi çıkartırsak. Ölüm elçisi seti. Bunun emojisi mükemmel. Set güzel. Ama benim kullanacağım bir set değil. Tabii bu seti beğenenler illaki vardır diye düşünüyorum. Yeraltı soylusu seti. Balkabağı savaşçısı. Bunları söylemiştik zaten. Gecelerin hükümdarı ve Cehennem ateşi A K M. Bunlar içinde herhalde en güzellerinden bir tanesi bu. Olmayan arkadaşlar varsa da yorumlara yazsınlar veyahut da çıkarttınız mı çıkartmadınız mı, kaçıncı seviye, onları da yazarsınız. Ayrıyeten bir hayalet Q B S. Ekstradan yeni böyle setler mevcut. Tabi Cadılar Bayramı'na özel olmuş bazı şeyler tabi. Pochinkeşten <laughs> Frankenstein'dan Pochinkeşten'a dönüş. Yaramaz cadı. Kask. Çanta. Kar doksan sekiz. Büyücü, büyülü balkabağı falan filan. Aynen her şey Cadılar Bayramı'na özel. Kar doksan sekiz vampir. Şu set güzel ya. Şu set hoşuma gidiyor. Şeytan paraşütü, yarışçı üstü falan filan. Burada da alt tarafta ilk kan seti, bomba, gümüş, popülerlik. Özel sandık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Hemen şöyle bir yeni gelecek olan yirmi yedisinde bekliyoruz. Herhangi bir değişiklik olmazsa. Şöyle bir yeni nihai bir inceleyelim abi. Abi değişik ama güzel duruyor bu arada.
Bu hangi karaktere benziyor? Bir yorumlara yazın. Bir karakter var ama adı aklımda değil şu an. O kurtla da uyumlu olmuş. Elinde avu var. Yukarıda öldürme şeyi, e, sandığı. Şöyle bir incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu arada ayın e, nasıl söyleyeyim size, ayın birinde de bir tane daha gelmesi bekleniyor nihai. Yani yakın olacak bu sefer nihailer birbiriyle. Emojisi bu şekilde, kırmızılı bir kurt. Gördüğünüz gibi. Güzel ya. Yani başlığıyla beraber güzel bence. Bu başlık bir ihtimal e, acaba kask yerine geçiyor muydu? Çünkü öyle bir şeylerin olayı da vardı sanki ya. Aynen, kask yerine geçiyor başlık. Yani kendiniz kaskı gizleyebiliyorsunuz ama rakipte de sanki öyle gözüküyordu. Aynen, şuna baksanıza. Yani kask başlık karışımı gibi bir şey <laughs> yani. Güzel ya, hoş. Avuk şöyle bir hemen şuraya geçebiliriz. Oy, şeyi bayağı iyiymiş lan. Elemines şeyi. yedi seviye avuk. Of, öldürme mesajı da bayağı iyi. Şuna baksanıza. Çok avuk kullanmam ama abi bayağı iyi. Çok iyi desen. O ne lan öyle? Yarasalar filan. Skoplar filan. Yakından şöyle bakarsak. Kurt değil mi o? Aynen. Çantası bu şekilde. İnme olayı. Böyle kanatlı falan iniyorsunuz. Güzel. Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikrinizi yazın. yirmi yedisinde gelmesi bekleniyor. Bundan sonra bir WoW olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Go. <laughs> Kötü düştüm ya. Aa, adama bak. Dünkü parkur, şeyci parkurcu. Manyak nasıl oynuyor?
Tabii canım.
Hiç.
Biraz da sabotaj edelim şuraları.
Heh, geçtim bana. Neyin sabotajı ne diyorsun ya?
Flash atmıştım da.
Hacım o motor patlıyor. Aman dikkat.
Yok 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 patlamaz ya.
<laughs> Devam et sen. <laughs> Devam et, ben geldim.
Hı. Çarpacak abi ya.
<laughs> Oh, düşüremedim. Aa, flash milaş. Ananı neyin ana? Bir dakika, ne oldu? Sen bir şey mi attın bana?
Yo.
E niye öyle oldu?
Şeye takıldın ya sen. Hayır tutunamadım.
Ay, tutunamayanlar.
Tutunamayanlar diyor. Bu ne ya? Orada şey var bir tane. Yaylı sistem var, ona takıldım.
Vay anasını. Ben niye bilmiyorum bu sistemi? O kadar oynadık bu oyunu eskiden.
Ona denk gelmemişti demek ki. Şimdi gelmiş.
Hop.
Nereye gitmiş Hüseyin abi mübarek.
Ee?
Nereye gittin abi böyle bir dur, daha yeni buradayız.
Ee, bu işler böyle yavrum.
Ha tamam, burada Hüseyin abi bence ölür.
<laughs> Allah belasını be.
Hiç sevmiyorum abi.
Sonda düştüm ya. Yapma ya. Oğlum tamam, öl artık öl. <laughs> Alo. <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Havada uçuyoruz hala ya. Anasını satayım. Korktum valla. Allah panda. Ha düş, düşmedim.
Hayır ya.
<laughs> Önümde uçtu. <laughs> Hayır. <laughs> Öyle.
Ya gidersin böyle olur abi.
Çarp.
Hayır ya. <laughs> Ne vuruyor öyle?
<laughs> Zınk diye gidiyor panda. Ha?
Oha bu nereye gidiyor böyle öldü değil mi?
Aa geçtim lan. <laughs> Bir vallahi sallayarak geçtim ya.
Hayır ya, ben burada kalacağım kesin ya. Ya hayır ya.
Oo, fark açıldı.
Kabusunda kaldım.
Ha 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 ha. Yoksa maçı kaybediyor mu panda?
Of son anda vurdu bir tane ya. Hayır.
<laughs> Panda ben yukarıdayım. Sen neredesin?
Benim var o seyrediyorsun abi.
Oh. Ananı.
Ya bu bitmiyor mu?
Düştüm.
İki tane mi?
Düştüm, düştüm, düştüm.
Heh, düş düş abi düş düş.
Ama öyle bir yerde düşmedim yani. Korkma, sevinecek kadar değil yani. Geldi mi lan bu? Dık diye ses duydum bir tane. <laughs>
Ya çıldıracağım şimdi ya.
Çıldırıyordu.
Vurma artık vurma. Vurma vurma. Sen nasıl vuruyorsun? Neredesin Hüseyin abi sen, ben seni göremiyorum bile.
<laughs>
Ben burada takılı kaldım ya. Allah bilir Hüseyin abi nerede bu?
Sen neredesin merak ediyorum ya.
Hala oradayım.
Nasıl yani?
Yok geçittirmiyor hain oyun.
Bakayım. Oğlum ben seni göremiyorum bile ya. Böyle bir şey olamaz hacım ben bit. Aa gördüm vallahi gördüm. Garibi. Ben şöyle bir havalara sis atayım. Havada gör. Sisi gördüğün yerde ben varım. Bak gördüm biz havadan <laughs> sis indi aşağı.
Bakayım. Bakacağım şimdi.
Oho sis gitti, sis gitti aşağı gitti sis.
Neredesin abi sen ya? Maşallah. Göremiyorum.
Bak şimdi neredeyim olduğumu göreceksin. Bak şimdi.
Bakayım.
Gördün mü?
Oo sen oraya mı gittin?
<laughs> Burada bekliyordum ben seni ya.
Hain ne kadar oyalamış beni orada.
<clears throat> Ee, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.